İzmir köfte nasıl yapıyorum? Burada benim e, orta yağlı dört yüz gram kıymam var. İçerisine bir küçük adet soğan, iki adet sarımsak tendere çektim veya rende de yapabilirsiniz. üç yemek kaşığı galeta unu, bir adet yumurta, tuz, kırmızı pul biber, karabiber ekliyoruz, güzelce yoğuruyoruz. Yoğurmuş olduğum harcımı biraz bana gözüme cıvık gözüktü. Bir e, yemek kaşığı galeta unu daha ekleyerek yoğuruyorum. Köftemiz hazır. Geçelim şekil vermeye. Yanıma bir e, biraz su alarak elime sürerek şekillendiriyorum köftemi. Bu şekilde üzerini kapatıyorum, buzdolabına bırakıyorum. Geçelim patateslerimizi soymaya. Bu boyutlarda toplam beş adet patates kullandım. Şekillerimi bu şekilde kestim. Sırasıyla patatesimi, köftemi, havucumu kızarttım. Biberler hariç hepsini tencereme dizdim. Son olarak da biberlerimi üzerine bu şekilde diziyorum. Geçelim hemen sosunu hazırlamaya. bir yemek kaşığı domates salçası, üç yemek kaşığı zeytinyağı, tuz ilave ederek bu şekilde yemeğimin üzerine serptim ve ocağın üzerine alarak pişirmeye devam ettim. Kaynamaya başladı.